Arkadaşlar merhaba. Filemaker uygulamalı eğitimler serimiz on beşinci eğitime devam ediyoruz. <clears throat> Bugün e, sefer hareketleri tablomuzu düzenleyeceğiz. Sefer hareketleri tablosu bizim aslında omurgamız arkadaşlar. Yani bu projenin omurgası sefer hareketleri. Şu ana kadar projelerimizi, araçlarımızı, şoförlerimizi, yani temelleri oluşturduk. Şimdi organizasyona geçiyoruz arkadaşlar. Yani şoförleri, istikametleri ve bütün altlıkları oluşturduktan sonra artık organizasyon yeteneğimizi kullanarak yazılımda bizim her bir seferin detayını oluşturmaya başlayacağız. Şimdi bunun için bir sefer hareketleri tablosuna ihtiyacımız var. Bunlar ara tablolar arkadaşlar. Aslında iki ana tablodan oluşuyor bu şeyimiz, e, hareketlerimiz. Birincisi sefer hareketleri detay dediğimiz. Yani bizim Ee, bir istikametimiz var. A Y S bilişime bir servis çekiyoruz arkadaşlar. Nereden? A Y S bilişimin merkezi Üsküdar'da. Servis nereden geliyor? Ümraniye'den geliyor. Sefer bu. Bunun bir gidişi, seferin bir gidişi var. Ee, bir de gelişi, bir gelişi var, bir de gidişi var. Yani sağ akşam sabah saat altıda servis başlayacak, sekizde personeli merkeze teslim edecek, akşam ise beşte alacak veya altıda alacak, personeli tekrar evlerine dağıtacak. Yani bu sefer hareketleri detayda topluyoruz bunu. Yani bir aracın, bir seferin gidiş, girişi ve çıkışı, aynı gün giriş ve çıkışını tek merkezde topluyoruz. Ama şöyle olaylar olabiliyor. Cari sefer hareketleri diye bir tablomuz daha olacak. Bağlı, buna bağlı olan. İkisi aynı anda üretilecek veriler bu tablolarda. Sabah A seferine, yani A Y S bilişiminin Ümraniye'deki seferine, merkezdeki sefer, mer-, mer-, merkezi için Ümraniye seferini sabah A servisi taşıyor. Akşam farklı bir servis taşıyabiliyor. Adam şey var, servis arıza yaptı, akşam çıkamadı, anlık olarak başka bir servis gidebilir oraya gibi. Sabah ve akşamı ayrı ayrı organize edebiliyoruz. Ya da sadece sabah bırakıyorsun, akşam bırakmıyorsun. Olabilir. Sefer hareketleri detayda biz bir gün o seferin o bir günlük detayını görüyoruz arkadaşlar. Cari sefer hareketlerinde ise cari diyoruz. Bakın artık cari bizim sabah akşam nereye gittiklerini parçalamamız gerekiyor. Yani her bir sefer için ben para ödüyorum. Ee, nedir? Sabah yüz on liraya getiriyor benim taşeronum servisi.
Ama akşam farklı bir taşeron götürebiliyor. Böylelikle bunu parçalamam gerekiyor. Bu parçalamam gerekiyor. Cariler için her bir hareketi sabah ve öğleyi ayrı ayrı kaydetmem gerekiyor ki bunların toplamlarını toplayabilelim. Yani eğer ben girişle çıkışın maliyetleri farklıysa bende, ki farklı, e, sabah bir farklı bir firma taşeron götürebiliyor, akşam farklı bir taşeron götürüyor veya ben götürebiliyorum. O yüzden o günün giriş ve çıkışlarının toplamlarının tamamını alış ve satış olarak benim e, ayrı ayrı görmem gerekiyor. Böylelikle bunları hesaplayabilmem için onları parçalamam gerekiyor. Bu da cari sefer hareketleri diye bir tablomuz var. Onu da tutacağız. Şu anda bunların ikisine e, şey, evet, ikisi arasındaki ilişki arkadaşlar, burada şöyle bir ilişki tablomuz var. Seferler hareketindeki tamamen organizasyon tablomuz olduğu için her şey global olacak arkadaşlar. Tamamı global olacak. Evet, bunu anlattıktan sonra hemen hızlıca baş hareketlerimize başlayalım arkadaşlar. Sefer hareketleri tablomuzu düzenleyelim. Geldik. Şimdi hemen database'imize giriyoruz. Manage database diyoruz arkadaşlar. Tabloda hemen aktaralım. Import tablo diyoruz arkadaşlar. Siz oluşturabilirsiniz. Bunu siz oluşturacaksınız. Ben oluşturayım. Tekrar bakalım. Sefer hareketleri arkadaşlar. Sefer hareketleri tablomuz. Evet, sefer hareketleri şu. Import dedik. OK dedik. yirmi altı tane hata aldım diyor arkadaşlar. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Bakın burada tamamı global gördüğünüz gibi. Yani siz şunların tamamını oluşturuyorsunuz. Giren, çıkan saat, bunların tamamını oluşturun arkadaşlar. Daha sonra şu lookup'ların hepsine bakacağız. yüz altmış bir. Şunu birden başlatalım arkadaşlar. Ee, lookup sefer adı diyor. Sefer adı nereden alacak? Bunları seferlerden alacak arkadaşlar. Bunların tamamı burada lookup. Dönem. Evet. Dönemlerden alacak. Biz demek ki bir de dönem diye bir şey oluşturmamız gerekiyor. Var mı bizde dönemler arkadaşlar? Dönemler yok. Dönemleri de alalım arkadaşlar. Dönemler basit aslında. bir, iki, üç, dört, on ikiye kadar karşılığında da Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye ayları yazıyoruz. Evet, dönemler şunları da alalım arkadaşlar. Okey. Gördüğünüz gibi I D V A T. Yani bir Ocak, iki Şubat gibi giden bir yapımız. Bunları siz oluşturursunuz. Dönem diye oluşturursunuz. Bunları da auto increment serial ya da serial vermenize de gerek yok. Dönem on iki ay zaten. Şeyde. Bir diyelim biz buna. Okey. Ee, başka hemen bakalım ee, tablomuza, veri tabanımıza. Başka nelere ihtiyacımız var? Onları görelim arkadaşlar.
Dönemlerde oluşturduk. Sefer hareketlerine gelelim. Lookup. Alış. Evet. Biz de bunu seferlerden çekeceğiz arkadaşlar. Bakın. Bu seferlerdeki ben seferi girdiğimde seferdeki alış fiyatını alıp getirecek. Plaka. Evet. Bunlara bakacağız hepsine teker teker. Plaka, şoför, tel, ünvan. Ee, bunlara bakacağız. Evet. Dönemi de girdik, getirdik. Şimdi bu da nereden alacak? Plaka. Hmm. Evet. Hmm. Bu da şoförlerden getirecek arkadaşlar. Yani ben plakayı seçtiğimde o plakaya ait şoför ve telefonu alıp getirecek. Evet. Buradaki şey o. Ünvanı, evet. Proje ünvanı. Projeyi girdiğimde kurumun adını otomatik getirecek. Satış fiyatını getirecek. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bunları olduğu gibi siz lookup'larını şimdi siz de lookup'lar, şu lookup'ları kaldıralım arkadaşlar. Siz de böyle olacak ilk açıldığında. Evet. Bütün alanları bu şekilde açıyorsunuz. Evet. İlk açtığınızda bütün alanlarımız böyle arkadaşlar. Burada olduğu gibi. Bunları buradan açıyorsunuz. Evet. Siz ilk alanımız böyle. Okey diyelim. Bütün şeyleri, alanlarımızı açtık arkadaşlar. Şu anda sefer hareketlerine geldik. Öncelikli olarak şu dönemlerimizi bir dolduralım arkadaşlar. Ocak, Şubat, Mart diye. Evet. Geldik şuraya. Yeni kayıt dedik. bir Ocak. iki Şubat. Evet. Ben şuradan hemen şeyleri alayım arkadaşlar. Siz yazın. on ikiye kadar, ara, aralığa kadar yazın arkadaşlar. Ben hemen şuradan hızlıca import seçeneğiyle dönemden dönemleri alacağım arkadaşlar. Import dedik. Okey, geldi. Ee, evet, show only omitted diyelim.
Show all dedik. Bunları aktardık. Burada Manage veri tabanına girelim. İki tane ben girmiştim. on iki tanesini aktardım arkadaşlar. Siz tek tek gireceksiniz. Bu on dört yapmıştır. Bunu on üç yapalım. Bir sonraki. Aslında bundan sonra da artmayacak. Bunu auto increment alan yapmamıza da gerek yok. Şöyle yapalım. Ee, elle gireceğiz. Ocak, Şubat, Mart diye dönemleri girdiğimiz için. Aktarsa kendisi yapar. Tamam, dönemlerimizi de girdik. Şimdi geldik sefer hareketlerine. Biz sefer hareketlerini nasıl yapacağız arkadaşlar? Şuradan bütün bir önceki uygulamamıza bakalım. Bir önceki uygulamamız basit bir ekranı var arkadaşlar. Burada sadece organizasyon ekranı. Bunu şöyle komple seçiyorum. Alıyorum. Seçiyorum, alıyorum. Siz bunları oluşturmanız lazım. Hatta biz ilk önce şey yapalım. Teker teker oluşturalım arkadaşlar biz şeydeki. Nasıl oluşturduğumuza bir bakalım. Birlikte yapalım o zaman. Şöyle. Şunları seçelim öncelikli olarak. Şu tarafımıza aktaralım arkadaşlar. Şöyle bizim sol tarafımızda dursun bunlar. Evet. Tamamını sildim. Bunu beyaz yapalım. Arka tarafımız beyaz olsun arkadaşlar. Şunu da biraz şeye kadar indirelim. Evet, şöyle olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak biz şeyleri, şu başlıklarımızı biz buradan alıyoruz. Yani şöyle bir başlık yapmışız biz. Ya da siz istediğiniz gibi bunları organize edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle seçiyorum. Şuradaki alanları. Şu başlığı oluşturayım şuradan. Ya da şunu oluşturalım. Evet. Proje demişiz arkadaşlar şuraya. Proje.
Daha sonra bunların altına, evet, şuradan bir tane alan kopyalayalım. Yani şuradan bir alan getirelim. Şuraya koyalım arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Şunu da açalım. Proje e, I D. Evet, proje I D. Şuraya koyalım. Bir önceki kayıtlardan şey alalım arkadaşlar. Seferler. Şuradan biraz örneğin şey alalım arkadaşlar. Proje I D. Gibi gibi. iki üç tane örnek alalım. Sefer hareketlerine geldik. Şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi şunları proje, evet, aldık buraya. Büyük ihtimalle projelerde hakeza aynı şekildedir arkadaşlar. Bizim Hı. Şimdi e, projeleri organize edelim. Ben projeleri getiriyorum buradan. Proje adı. Şeylere bir bakalım öncelikli olarak. Bir önceki seferimizden neler var burada? Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Evet. Proje adı, sefer adı. İstikamet. Proje I D diyelim. Sefer adı. Sefer I D diyelim. Evet. Departman, şube, departman. Evet.
Durak, dönem, dönem I D, tarih. Evet arkadaşlar, şimdi bunları organizasyonunu yaptık. Proje kısmını proje kısmını uyguladık arkadaşlar. Proje kısmımız burada. Şimdi şunları şöyle yapalım. Ee, solda birleştirip aralarını açalım. Evet. Solda birleştirip aralarını açalım. Evet. Şimdi şurada bakın bir tane e, buton şey var, script trigger var. Bunlara hepsine bakacağız. Teker teker neler yapıldığında, değiştiğinde ne değişiyor onlara bir bakacağız. Tarihimize şeyimizi koyalım. Hmm, drop down calendar'ımızı koyalım. Okey. Arkadaşlar, evet, diğerlerini de düzenlemeye e, devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.